Merhaba arkadaşlar. Gerçekten dün çok mutlu oldum çünkü bayağı kişi katılmaya başladı. Beğenileri ve yorumları yazıyorsunuz. Gerçekten çok teşekkürler. O yüzden bugün uyanınca Demirkan'ı uyutup <laughs> sizin yanında geldim ve küçük bir video hazırlamak istedim. Yeniden anlattığım gibi ben Antalya'da daha önce yaşadım. Otelde çalıştım. Mini kulüp şef olarak çocuklarla ilgilendim. Daha önce hamile kaldım. Hamile kalınca da turizmde çalışmak biraz zor diye düşündük eşimle. O yüzden İzmir'e taşınmak kararı verdik. Neden İzmir'e diye sorarsınız. Çünkü burada eşimin anne babası var. Baba burada çalışıyor. Anne ev hanımı. Biz de buraya gelip ev kiraladık. Burası kira. Yeni de kendine göre biraz güzelleştirdik bir evi. Burada oturuyoruz. Karşıyaka'da oturuyoruz bu arada. Böylece İzmir'e taşındık ve İzmirli olduk. <laughs> Benim anne baba da Alanya'da yaşıyor. Ben 18 yaşındayken biz Kazakistan'dan Alanya'ya taşındık. Orada yaşamaya başladık. Peki neden diye sorarsınız. Anne Türkiye'yi çok sevdi. O yüzden bütün aile buraya taşınmak istedi. Ben de 18 yaşında olunca hemen işe başladım. Çünkü evde çok sıkıldım oturmaktan ve gerçekten kendi para kazanmak istedim. Çalışmak istedim. Dil öğrenmek istedim. Bir yerlere gitmek istedim. Ama sonuç olarak yine ev hanımı oldum. Ama iyi ki olmuşum. Çünkü bence annelik o kadar güzel bir şey ki inşallah tüm istediğim insanlara annelik ne olduğunu hissetsinler. Her istediğin insanda bebek olsun, çocuk olsun ve her kadın anne olsun inşallah. Bu şekilde arkadaşlar. Yeni de aşağıdaki bölümde yorumlarda soru sorabilirsiniz. İstediğim bir konu size anlatabilirim. Mesela yarın size doğum hikayesi anlatmak istiyorum. Bu arada ben normal doğum olarak doğum yaptım. İzmir'de özel doktorda. Sezaryen konusunda da sıkıntı oldu. Doktora değiştirdim. Doğumda çok uzun sürmedi. Hiçbir sıkıntı olmadı. O yüzden isterseniz bir daki video doğum olarak, doğumda nasıl oldu, ne kadar sürdü, neler yaptık, hangi doktora gittik, İzmirli olan annelere de belki bir enteresan olacak bu konuyu. Bir konu daha var, ek gıda. Biz ek gıda başladık. Demirkan 5 aylık 15 günlükken biz ek gıdaya başladık. Onu da size anlatabilirim isterseniz. Bu şekilde ilerleyeceğiz diye düşünüyorum. O yüzden benimle kalırsınız. Çok sevinirim. Çok teşekkürler.